Osmanlı topraklarında Tanzimat ve Islahat fermanlarının ilanından sonra yabancı devletler tarafından açılan okullar, devletlerin kontrol ve denetiminden uzak biçimde tam bir serbestlik içinde faaliyet gösteriyordu. Buna göre Osmanlı Devleti döneminde yabancı okullarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Kendi içlerinde bağımsız çalıştıkları. Elbette kendi içinde Osmanlı Devleti'nin kontrolünde değillerdi. Yani bağımsız hareket etmekteydiler. O zaman aradığımız cevap A seçeneği olmalıdır. Diğer şıklara da bakalım. Türk kültürünü öğretmeye çalıştıkları. Metnimize baktığımız zaman Türk kültürünü öğretmeye çalıştıklarına dair bir ibare yoktur. C'de Osmanlı eğitim sistemine bağlı oldukları. Osmanlı Devleti'nin kontrol ve denetiminden uzak bir biçimde serbestlik içinde yaşıyorlardı. Osmanlı eğitim sistemine bağlı değillerdi. Yani biz C'ye de ulaşamayız. D'de ülkede eğitim ve öğretim birliğine önem verdikleri. Eğer kendi bizim eğitim öğretim birliğimize önem veriyor olsalardı devletin farklı farklı alanlarda çalışan okulları olmazdı. Yani Türklerin açtığı okullar, Rumların açtığı okullar, Müslümanların gittiği okullar, işte ya da Amerikalıların gittiği okullar gibi bir durum oluşmazdı. O zaman sorumuzun cevabı A şıkkıdır. 1924'te çıkarılan Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile yabancı okulların hepsinin Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmasına ayrıca yabancı okullarda okutulan Türkçe, tarih, coğrafya derslerinin Türk öğretmenlerce okutulmasına karar verilmiştir. Yabancı okullarla ilgili alınan bu kararların amacının aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenemez. Türk tarihinin kötülenmesine önüne geçmek. Elbette Türk öğretmenlerin dışında yabancı okullarda yabancı öğretmenler tarafından tarihin öğretilmesi, Türk tarihinin kötülendiğinin görülmesi üzerine böyle bir şey yapılmıştır. B'de azınlıkların Türklerle ilgili propaganda ile hareket edip isyan etmelerini engellemek, böyle bir amacımız da var. Eğitim ve öğretim birliğini sağlamak, eğitim ve öğretim birliğini sağlamak, bizim Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması, bütün okullarda aynı müfredatın verilmesi eğitim ve öğretimde birliği sağlamaya yönelik bir çalışmadır. Kültürel çatışmaların artmasını sağlamak, böyle bir amacımız zaten yok. Kültürel çatışmalar artarsa kargaşa çıkar. Sorumuzun cevabı Denizli'dir. Lozan Antlaşması'na göre İstanbul Rumları ile Batı Trakya Türkleri dışında Türkiye'de yaşayan Rumlarla Yunanistan'da yaşayan Türkler karşılıklı olarak yer değiştirecekti. Ancak ilerleyen zamanlarda Yunanistan İstanbul'da daha fazla Rum bırakmak istemiştir. Buna göre Yunanlıların İstanbul'da daha fazla Rum bırakmak istemesinin amacı aşağıdakilerden hangisi olamaz?
Türkiye'nin genel nüfusunun artmasına katkıda bulunmak. Rumların böyle bir amacı yok. Tam tersine kendi nüfuslarının fazla olmasını sağlamak istiyorlar. Bu yüzden de İstanbul'da bulunmaları gerektiğini düşünüyorlar. Yani aradığımız cevap A seçeneğidir. Diğer şıklara da bakalım. Türkiye'nin iç işlerine karışmak. Buradaki amaç Rumların fazla olmasını sağlamak, iç işlerimize karışmak gibi bir çabaları yok. İstanbul'daki ekonomik çıkarlarını devam ettirmek de yine aradığımız cevap değil. Büyük Yunanistan hayalinin gerçekleşmesi için umutları taze tutmak da yine İstanbul'da daha fazla Rum bırakmalarının amacı değildir. O zaman sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Misak-ı Milli sınırlar içinde yer alan Musul'un durumu ve geleceğiyle ilgili statüsü Lozan Barış Antlaşması'nda Türkiye ile İngiltere arasında 9 ay içerisinde yapılacak görüşmelere bırakılmıştı. Yine bu anlaşma gereği eğer bu görüşmelerde bir de sorun çözülemezse Milletler Cemiyeti'ne havale edilecekti. Buna göre Musul sorunu ile ilgili verilenlerden hangileri söylenebilir? Lozan Antlaşması'nda çözümlenemediğine baktığımız zaman metnin tamamında Lozan'da çözülemediğini söyleyebiliriz. Bir cevaplarımız arasında olmalıdır. İki de Lozan'da ikili görüşmelere bırakıldığına, Türkiye ile İngiltere arasındaki ikili görüşmelere bırakıldığını görmekteyiz. İki de cevaplarımız arasında. Üç de uluslararası kuruluşların soruna müdahale edebileceğine, elbette Milletler Cemiyeti uluslararası bir kuruluştur. 3 de yine cevaplarımız arasındadır. Sorumuzun cevabı 1, 2, 3'ün olduğu D seçeneği. 20 Ekim 1921'de imzalanan Ankara Antlaşması'na göre Hatay Fransa yönetiminde Suriye sınırları içinde kaldı. Hatay'da özel bir yönetim kuruldu. Resmi para birimi Türk lirası, resmi dil de Türkçe olacaktı. Bu doğrultuda 1922'de Hatay'da bölgesel idare kuruldu. Buna göre Hatay ile ilgili çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir? Türk kültürünün korunduğuna, Türkçe konuşulacak olması ve Türk lirasının para birimi olarak kullanılacak olması Türk kültürünün korunmaya çalışıldığının göstergesidir. Bir cevaplarımız arasında olmalı. İkide kültürel bağların devam ettirildiğine, elbette Türkçenin olması yine kültürel bağların devam ettirildiğini gösterir. Üçte Fransa'nın Suriye'den çekildiğine, metnimizin tamamına baktığımız zaman Suriye'den Fransa'nın çekildiğine dair herhangi bir ibare yoktur. O zaman sorumuzun cevabı 1 ve 2'nin olduğu B şıkkıdır.
Mustafa Kemal Atatürk, Hatay sorununun bir savaşa neden olabileceğini söyleyenlere gerekirse Türkiye Cumhurbaşkanlığından ve hatta Büyük Millet Meclisi üyeliğinden çekileceğim ve bir fert olarak bana katılacak arkadaşlarla Hatay'a gireceğim demiştir. Mustafa Kemal'in bu konuşmasında hangi kişisel özellikleri ön plana çıkmıştır? Kararlılığı ve cesaretliliğiyle Mustafa Kemal, Hatay sorununun çözümünde ön plana çıkan önemli bir şahsiyettir. Burada Hatay'ın kesinlikle Türk yurdu olacağını ifade etmesi kararlı olduğunu, cesaretiyle de kendisine katılabilecek milliyetçi insanlarla bir fert olarak, bir yurttaş olarak, bir kişi olarak Hatay'a gireceğini söylemesi cesaretliliğini göstermektedir. Sorumuzun cevabı A seçeneği. Sadabat'ta dostlarımız Afganistan, Irak ve İran ile imza etmiş olduğumuz dörtlü anlaşma büyük bir memnuniyetle kayda değer barış eserlerinden biridir. Atatürk'ün bu sözünden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Batı sınırının güvence altına alındığı Afganistan, Irak, İran, Türkiye'nin doğu sınırında bulunan ülkelerdir. Yani bizim batı sınırımızla ilgili bir durum söz konusu değildir. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Diğer şıklara da bakalım. Oluşturulan ittifakta barışın esas alındığına elbette bir anlaşma yapılmış. Cümlede de geçmekteki barış eserlerinden biridir cümlesi oluşturulan bir ittifakın barış esas aldığını göstermekte. C seçeneğinde doğudaki bazı devletlerle işbirliği içerisinde olduğumuza Irak, İran, Afganistan evet ulaşabiliriz. Doğudaki devletlerle dostane ilişkiler sürdürdüğümüze yine ulaşabileceğimiz bir durumdur. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Wilson ilkeleri gereği Milletler Cemiyeti kurulmuştur. Asıl görevi dünya barışını korumak olan cemiyet zamanla İngiltere ve Fransa'nın çıkarlarını korumaya başlamış ve Türkiye bu nedenle cemiyete üye olmak istememiştir. Ancak dünya barışından yana olduğunu göstermek amacıyla cemiyete üye olmak istemiştir. İspanya'nın teklifi ve Yunanistan'ın destek vermesiyle Türkiye 1932'de Milletler Cemiyeti'ne üye olmuştur. Bu metne göre Milletler Cemiyeti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Amacının dışında faaliyet gösterdiğine elbette dünya barışını sağlamak için kurulan cemiyet İngiltere ve Fransa'nın amaçlarına uygun hareket etmiştir. Ulaşabileceğimiz bir durum. Büyük devletlerin çıkarlarına hizmet ettiğine İngiltere ve Fransa'nın çıkarlarına hizmet etmiştir. İngiltere'nin isteği üzerine kurulduğuna baktığımız zaman metnimizin tamamında İngiltere'nin isteği doğrultusunda kurulduğuna dair herhangi bir durum yoktur.
D seçeneğinde Türkiye'nin dünya barışına katkıda bulunmak amacıyla üye olduğuna, Türkiye'nin dünya barışına katkıda bulunmak amacıyla üye olduğunu da zaten metnimizde de vermektedir. Doğal olarak D seçeneğine de ulaşabiliriz. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Hatay'ın iç işlerinde bağımsız, dış işlerinde Suriye'ye bağlı, kendi anayasası ile idare edilen ve resmi dili Türkçe olan ayrı bir devlet haline gelmesine karar verildi. Buna göre Hatay'la ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Özerk bir yönetime kavuşmuştur. Elbette iç işlerinde serbest, dış işlerinde Suriye'ye bağlı olması özerk bir devlet haline geldiğinin göstergesidir. B şıkkında tam bağımsız bir devlet haline gelmiştir. Oysa Suriye'ye bağlı bir devlet olduğunu ifade etmiş. Tam bağımsız demek herhangi bir devlete bağlı olmamak demektir. Parçadan B şıkkına ulaşamayız. Cevabımız B şıkkıdır. Diğer şıklara da bakalım. Dilinin Türkçe olması milliyetçi kimliğini gösterir. Resmi dili Türkçe diyor. Zaten milliyetçi olduğunun göstergesi. Uluslararası bir konuyla ilgili harekete geçileceğinde Suriye'ye danışmak zorundadır. Çünkü dış işlerinde Suriye'ye bağlıdır. Doğal olarak D seçeneğine de ulaşırız. Sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Ben toprak büyütme heveslisi değilim. Barış bozma alışkanlığım da yoktur. Ancak anlaşmaya dayanan hakkımızın isteyicisiyim. Onu almazsam edemem. Büyük Millet Meclisi'nin kürsüsünden milletime söz verdim. Hatay'ı alacağım. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözünden yararlanarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Türkiye'nin yayılmacı bir devlet olmadığına elbette Mustafa Kemal'in sözünden de anlaşılacağı gibi topraklarımızı büyütmek gibi bir çabamız yok. A şıkkını aradığımız cevap değildir. B'de Hatay'ın Türkiye'ye katılması konusunda kararlı davrandığına, biz toprak büyütme heveslisi değiliz, barışı bozma çabamız yok, ancak Hatay'ı alacağım cümlesinden Hatay'ın Türkiye'ye katılması konusunda kararlı olduğumuzu söyleyebiliriz. C seçeneğinde Hatay üzerindeki hakların Türkiye'ye ait olduğuna elbette, çünkü Hatay 4 asırdır Türk yurduydu. Doğal olarak Türk yurdu olarak kalmış, dili Türkçe olan bir ülkenin orada yaşayan bir ülkeye ait olduğunu ifade etmektedir. C seçeneğine de ulaşırız. D seçeneğinde ise Türkiye'nin yeni topraklar elde etme düşüncesiyle hareket ettiğine, görüldüğü üzere topraklarımızı büyütme heveslisi içerisinde değiliz. D seçeneği aradığımız cevap.
Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Uluslararası Boğazlar Komisyonu kaldırılırken Boğazların yönetimi ve savunulması Türkiye'ye bırakıldı. Buna göre Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Boğazlar üzerindeki egemenlik haklarımızın zedelendiğine. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nde boğazlar üzerindeki haklarımızın zedelendiğine değil, tam tersine haklarımızı aldığımızın göstergesidir. Boğazlar üzerinde söz hakkının başka bir komisyona bırakıldığına baktığımız zaman başka bir komisyona değil, Türkiye'ye bırakıldığını ifade eden metnimiz var. C seçeneğinde boğazlarda tam egemenliğin sağlandığına, Boğazlardaki Boğazlar Komisyonu kaldırılmış, boğazların yönetilmesi ve savunulması tamamen Türkiye'ye bırakılmıştır. Metnimizde de aynısını söylemekte. Aradığımız cevap C seçeneği. D seçeneğinde ise boğazlarla ilgili verilecek kararlarda büyük devletlerle danışılacağına, metnimizde böyle bir şeyden bahsedilmiyor. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir.